Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce biraz sohbet edelim isterseniz. Biliyorsunuz 2 gündür biraz detaylı video çektim. Uzun videolar çektim. Bugün daha kısa çekeceğim. Ve Ichimoku bulutunda bazı detaylar var. Oraya da değineceğim arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapmış dünden beridir? Biliyorsunuz 29.200'ü destek olarak takip ettik. 4 saatlik kapanış yaparsa altında tehlikeli olur. Öyle değil mi? Ve kapanışını nerede yaptı? 29.260'da yaptı. Ve altına bir iğne geldi 29.000'lere doğru. Kapanışını altında yapamadan desteğin tekrar tepki verdi. Ve 500 dolarlık bir tepki verdi. Ardından yeniden bir geri çekilme yaşıyoruz. Şu anda da 29.399 seviyesinde. Yani bugün için 29.250'yi takip edebiliriz. Altında 4 saatlik kapanış yapmamız durumunda 28.500 veya 300 potansiyelimiz var. Bakın kanalın orta çizgisi 28.300 bölgelerinde. Eğime göre değişir arkadaşlar. Vakit geçirdikçe eğim yukarı doğru veriyor gördüğünüz gibi. Yani 28.300 500 o aralıklar arkadaşlar bir potansiyeldir. Ne olursa 29.250 altında 4 saat kapatırsa. Bazen kapanışı beklemeden de o düşüşü yapabiliyor. Şu an biz neyi takip ediyoruz? Beyaz çizgiyi 29.550 üzerinde 4 saatlik kapanış gelmedikçe bu düşüşün gelme ihtimali var arkadaşlar. Peki direnç kırılırsa ne olur? Dün de anlattığımız gibi ilk etapta bir 30.300'lere doğru bir hareket görebiliriz. Daha sonra potansiyel olarak bir ihtimal 40.000 dolar. Onun gerekçelerini de anlattım. Az sonra Ichimoku'yla da bunu destekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda hala biz yeşil ortalama MA100'ü test etmedik. Onun bulunduğu seviyede 28.500. İğne atma payı var mı altına? Evet var. En son ortalamaya dokunduğumuzdan beri geri çekiliyoruz gördüğünüz gibi. Yani yeşili hala test etmedik. O bir soru işareti bana göre. Devam edelim. Haftalık kapanış geldi. Gördüğünüz gibi MA21'in üzerindeyiz hala. Altında haftalık kapanış gelmeyecekti. 28.000 altında kapanış yapmayacağız arkadaşlar. Bu olmadıkça 40.000'e gitme ihtimalimiz var. Tamam mı? Diyelim kapanış geldi. Son teyit olarak 25.800'ü takip edeceğiz. Oranın altında haftalık kapanışlar bizi çok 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 derinlere götürebilir. Öyle bir durumda gereken acil durum videosunu da çekeriz, sizi bilgilendiririz. Şu an MA21 28.250 seviyelerinde hemen hemen. Yani bu da 28.300 bölgesiyle örtüşmektedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Gaussian Channel'ın haftalık grafiği vardı biliyorsunuz. Burada haftalık kapanış geldi. Tekrar yeşil şeklinde geldi. Bu olumludur. Kanala bir retest hareketiyle 28.300'ü hedefleyebiliriz. Bundan dün bahsettik. Ve 3 günlük Golden Cross geldi biliyorsunuz. Orada da MA50'miz 28.500 seviyelerinde arkadaşlar. Burada da o bölge karşımıza çıkıyor. Ve son olarak Ichimoku'ya değinmek istiyorum arkadaşlar. Uzun süredir değinmemiştik. Bu günlük Ichimoku bulutu. Günlük Ichimoku bulutunun alt çizgisi 28.300 seviyelerinde. Bakın burada da 28.300 karşımıza çıkıyor. Yani dikkatli olmak lazım. 29.250 altında 4 saatlik kapanış gelirse o zaman 28.500 veya 300 o bölgeye bir geri çekilme durumumuz söz konusu. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. 3 günlük grafiği açayım. 3 günlük grafikte de gördüğünüz gibi mavi ortalaması var Ichimoku'nun ve kırmızı ortalaması var. <clears throat> Biz maviyi kırdığımızdan beri bu 3 günlük grafik arkadaşlar nereden baksam bir aydır mavinin altında hareketler ediyoruz. En son denedi, kıramadı, altında kapattı, bir daha denedi, kıramadı, bir daha denedi, kıramadı arkadaşlar. Normalde mavi kırılırsa hedef kırmızı olur. Bakın burada da 28.300 karşımıza çıkıyor. Kırmızının bulunduğu seviye 28.300 arkadaşlar. Yani ciddi bir şekilde potansiyel var. Öyle değil mi? Geri çekilme potansiyeli. Benim nacizane tavsiyem, yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar beyaz kırılmadıkça dikkatli olun. Yani 29.500 üzeri 4 saat kapatmadıkça dikkatli olun derim. Şimdi arkadaşlar gelelim 40.000 senaryosuna. Onu nasıl değerlendireceğiz? Öncelikle şöyle anlatayım. <clears throat> 40.000 veya 42.000 senaryosu neler bize bunu söylüyor? Örnek vereyim. Aylık Bollinger orta bandı kırıldı. Üst bandın bulunduğu seviye nereydi? Yaklaşık 42.000 dolar seviyesinde. Doğru muyum? Evet. Diğer bir veri neydi? Şöyle bir yükselen kanalımız vardı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geçmişten gelen. Onun bulunduğu seviyede 42.000 dolar seviyelerindeydi. Öyle değil mi? Başka neler destekliyor bunu? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım. Yani şurası hedef diyelim. Neler destekliyor? Bakın Bollinger bandını açtığımda üst band hemen hemen aynı seviyelere yaklaşmış durumda. Bu destekliyor. Ve Ichimoku'yu açarsam da Ichimoku'nun kırmızı çizgisi de bunu destekliyor aylık grafikte. Yani 17 gün sonra <clears throat> aylık kapanış var. O zaman arkadaşlar bu kırmızı bu kanala temas eder.
Tam da 42.000'e geliyor gördüğünüz gibi. Aynı esnada Bollinger üst bandı da oraya eğim verir. Her şey orada birleşir. Bir ihtimal önümüzdeki ay bir 42.000 denemesi görebiliriz. Yani daha çok var arkadaşlar. 2 hafta sonra bu ay bitiyor. Ondan sonra kocaman bir ayımız var. Bunu gerçekleştirmek için. O esnada geri çekilmeler de olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatayım. <clears throat> Ichimoku'nun kırmızı çizgisini detaylandırayım biraz. Bakın arkadaşlar, geçmişte 2018 ay piyasasında gördüğünüz gibi sert düşüşler geldi. 20.000'den 3.000'e düştük. 3.000'de dip yaptık. 3000'den sonra 14.000'e gittik ve mini rally yaptık. 14.000'den de tekrar 3.900 dolara düştük. Bu esnada kırmızıya kadar yükseldi. Kırmızıyı kıramadı ve düştük arkadaşlar. Yani kırmızıya kadar yükselmeyi başarmıştı. Aynı anda Bollinger üst bandına da iğnemizi atmıştık aylıkta. İki direnç bir araya geldiği için <clears throat> şöyle ve sert geri çekilmeler gördü. Şimdi günümüze gelelim. Burada da arkadaşlar bir mini rally yaşıyoruz. Bir ihtimal kırmızıya gideriz. Aynı geçmişte olduğu gibi. Zaten Bollinger üst bandıyla da örtüşüyor. Tıpkı buradaki gibi. Yani benzerlikler var aslında. Önümüzdeki ay oraya gitme potansiyelimiz var. Ama önce dediğim gibi bir geri çekilme yaşanabilir. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.